Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Şubat ayında gelen bilançolarla ikinci bir şubat ayı hisseleri videosu yapmak istedim. Biraz daha hızlı bir şekilde üstünden geçeceğiz. Listeye girenlere bakacağız. Listeye girenlerin neden girdiğine bakacağız. Ve en ucuz şirketleri bulmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, net karını arttıranlar yıllık ve e, F K'yı da bir ile on iki arasına aldığımızda burada görüyorsunuz ilk sırada Metro çıkıyor. Ee, daha önce de söylemiştim, burada sadece F K'sı düşük diye almak olmaz tabi. Şöyle şurada Metro'ya baktığımızda mesela e, burada Metro'nun FAVÖK marjlarının eksi olduğunu görüyorsunuz ve e, üçüncü çeyrekte bir e, zarar var. Aynı zamanda esas faaliyet karı da halen ekside. O yüzden sadece F K düşük diye almak olmaz. Mutlaka karı kontrol etmek lazım. Burada bankalar var, e, görüyorsunuz. E, Alarko Gayrimenkul var. Alarko Gayrimenkul'ün de yakın zamanda bilançosu gelir. Ve hatta ben bu F K'nın da daha aşağıya ineceğini düşünüyorum. Burada benim dikkatimi çeken e, hedef girişim oldu. Hedef girişim biraz yükselmişti F K'sı. Çok çok iyi bir bilanço açıklamasıyla gerçekten çok iyi bir yere geldi. Şöyle hedef girişime bakmak istersek, hedef girişime baktığımızda son çeyrekte yüz altmış sekiz milyonluk bir e, kar geldi. Gerçekten çok iyi. Net dönem karı otuz milyondan iki yüz altmış milyona çıktı bu sene. Ve esas faaliyet karı da otuz milyondan yine iki yüz altmış milyona çıktı. E, bununla beraber satışlar ve FAVÖK de arttı. E, F K üç elli yedi şu anda gerçekten çok uygun seviyede. P D D D oranı da iki otuz beş, çok yüksek değil. Ve P E G rasyosu neredeyse sıfır gözüküyor. Yani büyüme ve kazanç anlamında P E G rasyosu, price earning, e, rasyosu sıfıra yakın neredeyse. Gerçekten çok hızlı büyüyen, e, iyi bir şirket aslında. Hedef girişimi takip edeceğiz. E, burada baktığınızda öz sermaye karlılığında doksan sekiz nokta otuz altıya çıktığını görüyoruz altmış beş altmış altıdan. Altta hızlı tablolara bakmak istersek de borçluluk ve büyüme anlamında olumlu. Karlılık anlamında da sadece marjlarda bir değişiklik var. Hedef girişim aynı zamanda e, yatırımcılarına güzel bir haber verdi bu hafta. yüzde otuz beş kar payı dağıtımını bedelsiz olarak yapacak. Yani hisse vererek aslında yapacak. E, bu da yatırımcılar için bence güzel bir haber. Bu hafta mesela yüzde iki nokta altmış beş düşmüş son günde. Yani bu kadar, e, iyi kar açıklayan bir şirket için, bu kadar F K'sı düşük olan bir şirket için tabii bazen şaşırılacak şey hamlelerde bulunabiliyor piyasa. Ama bu işte sabır, e, önemli. E, karları takip etmeye devam etmek önemli. Esas faaliyet karı güzel. Umuyorum da hedef girişim hak ettiği değere ulaşır diyorum. Yatırımcıları da sevinir. Bununla beraber Özak var, Yapı Kredi var, Sabancı Holding var, Akbank var. Bankalar devam ediyor. Doğan Holding var. Burada Doğan Holding, e, Cem Okullu bir <laughs> hisse satışı yapmıştı. Bayağı bir aşağı düşmüştü en son gördüğüm kadarıyla. E, dikkat etmek lazım. Tabii fiyat düşüşleri böyle çok yüklü, e, satışlar olduğu zaman fiyatlar gerçekten aşağı vurabiliyor. Güler Yatırım Holding var. Aksigorta var burada. Aksigorta'nın da bilançosu fena değildi. Aksigorta'nın da seksen yedi milyon karı vardı. E, net dönem karı biliyorsunuz artmıştı. Ve kasada da iki milyar iki yüz yetmiş milyon var. Bu sene de Aksigorta'nın iyi bir temettü beklentisi var.
E, ama biraz aşağı verdiler. Bilançosu çok beğenilmedi. E, açıkçası beklentileri karşılamadı. Burada Arçelik var. Yine çok güzel bir yerde bence. sekiz F K'ya sahip. Bu kadar büyük bir şirket için gerçekten güzel. İşmen var. yedi nokta yirmi F K'ya sahip. E, İşmen ve Arçelik gerçekten son bilançoları mükemmeldi. Şöyle hızlıca bakmak istersek görüyorsunuz kar artışı neredeyse üç kata yakın, e, bu sene İşmen'in. E, İşmen'in gerçekten F K'sı düşük olduğu için burada uygun hisselerde. Arçelik'te şöyle baktığımızda bir milyar yüz altmış üç milyon kar açıklamıştı. Ve net dönem karı da neredeyse onun da üç kat arttı. Ve bilanço açıkladıktan sonra da ilginç bir şekilde yine bu piyasanın aslında oyunları mı desek, sevdiği şeyler. E, bilanço açıklandıktan sonra bu kadar iyi bir bilançoya rağmen, e, hiç prim yapmadı. Neredeyse aşağı doğru gitti. Yani burada tabii bu tarz şeyler çok yaşanabiliyor. Tarih boyunca borsada yaşandı. Bu kadar iyi kar açıklanmasına rağmen işte ne bileyim Euro'nun düşüşü, doların düşüşü insanları ters psikoloji altına sokup işte ne bileyim işte Arçelik çok ihracat yapıyor. Ne bileyim çok fazla, e, kar marjı düşüşü olacak gibi psikolojiler oluşabiliyor. Tabii kesinlikle, e, bu yadsınamaz yani kar marjının düşeceği, Euro'nun düşüşüyle, çünkü Euro bazlı satışları da çok fazla Arçelik'in. Ama bu kadar iyi bir bilançoya bence bu kadar düşük bir F K, e, ve bu kadar iyi bir büyümelere bilmiyorum ne kadar mantıklı. E, uygun bir fiyatta bence Arçelik'te. E, Türkiye Sigorta var. sekiz altmış F K'ya sahip. Burada ben Türkiye Sigorta'nın da bilançosunu hakikaten merak ediyorum. Yani gerçekten, e, güzel bir şirket haline gelebilir. Türkiye Sigorta'da son bilançosu da iyi gelirse. Vestel var. Anadolu Sigorta var. Anadolu Sigorta'nı daha önce de söylemiştim. Çok iyi değildi bilançosu. Anadolu Hayat var. Ee, Anadolu Hayat temettü veriyor biliyorsunuz. Goodyear var. sekiz otuz yedi F K. Indes var. Arsan var. Burada listeyi görüyorsunuz. Kozalar var. İpekler var. Hala aslında onun altında bir F K'da. Enerjisa var. Enerjisa'nın da bilançosu bekleniyor. Bakalım nasıl gelecek. Türk Telekom var. Burada aslında listeye giren şirketlerden bu da Türk Telekom'da iyi bir bilanço açıkladığı için burada bakmak istersek bakınca son dönemde bir milyar yüz dört milyon bir karı var ve bu karın, e, sürdürülebilir olacağı öngörülüyor. E, güzel bir kar artışı var altı yüz yedi yüz milyonluk ve borçlarda da iki milyara yakın bir azalma var. O yüzden Türk Telekom'da bu listeye girmesi bu kadar büyük bir şirketin gerçekten beni de sevindirdi. Yani çok büyük bir değer çünkü Türkiye'de ve, e, iyi bir seviyede, şu an uygun bir seviyede. Tabii göreceğiz. Yani şimdi bir taraftan da şöyle bakıyorum ben açıkçası. Türk Telekom bir telekomünikasyon internet şirketi. E, baktığınızda gelecekte bedava internet gibi bir proje konuşuluyor biliyorsunuz. Starlink, hatta Elon Musk da bunun üzerine çalışıyor diye biliyorum. Yani internet, işte telekomünikasyon bedava haline geldiği zaman gerçekten telekomünikasyon şirketleri buradan sıkıntı yaşayabilir. Yani evet, e, belki Türk Telekom şu an iyi bir yatırım olabilir ama bundan iki sene sonra, üç sene sonra gerçekten internet ve telekomünikasyon şirketleri bir hizmet veremeyecek hale de düşebilir açıkçası. Ben bunu da ilerleyen vadelerde, tabii bu yakın bir vadede değildir ama, e, bir risk olarak görüyorum açıkçası telekomünikasyon şirketleri tarafından. Ama bu kadar büyük şirketler bu dünyada da var yani buna izin vermeye de bilirler bu bedava internet olayını ama eninde sonunda bir yerde, e, bu işin de bağlanacağını düşünüyorum internetin Tüm dünya için bedava olacağını düşünüyorum. Starlink de güzel bir şirket. Tat Gıda girmiş burada F K dokuz yüz kırk bir olarak. Tat Gıda'ya baktığınızda yani buraya girmiş ama Tat Gıda'nın bu kadar büyük bir kar açıklamış olması, doksan üç milyon kar açıkladı. Biliyorsunuz bir satış yapmıştı. Bünyesine bağlı Sek sütü sattı Tat Gıda. Burada o yüzden artık salçadan daha çok devam edecek. O yüzden buradaki kar e, tamamen baz etkisiyle oluşan bir kar. Biraz yanıltmaca ve o yüzden de F K aşağılara geldi aslında. Ya tabii çok güzel şirket. E, aynı zamanda sek e, sütteki marjlar da çok yüksek değildi. Salça tarafındaki kar marjları daha yüksek. Tat Gıda buna odaklanınca e, daha iyi yerlere gidebilir ama buradaki F K tam e, gerçeği yansıtıyor diyemem. Ona dikkatli olmak lazım arkadaşlar. E, devam ettiğimizde Turkcell var, Tofaş var, Inveo burada listemizde var. Inveo'ya şöyle bakmak istersek bir ara çok ses getirmişti, çok uçmuştu. Bu bu haftada tavan kapatmış. E, yüz altmış dört lira şu anda. Inveo'nun da karı yüz altmış sekiz milyon geçtiğimiz çeyrekte. seksen üç milyondan dört yüz elli sekiz milyona çıkan bir kar var. Aslında esas faaliyet karı da neredeyse beş katına çıkmış. Yani e, F K'da hala on. Yani bu kadar gitti ama hala aslında belki gidebilecek yolu da olabilir. Fakat şurada görüyorum ben piyasa değeri defter değeri oranı biraz şişmiş. Orada da biraz dikkatli olmak lazım. E, P E G rasyosu da iyi. Yani çok hızlı gittiği için açıkçası ben biraz korkabiliyorum bu tarz hisselerde. Ama e, yine de yatırım yapılabilecek bir şirket olabilir. İleride uzun vadede kazandırabilir. Bir kere öz sermaye karlılıkları da çok güzel, yani yüz on sekiz, yüz yirmi bir vesaire. O açıdan iyi. Borçları da yani böyle çok yüksek gelmedi bana, benim gözüme. Burada burada sıkıntı olacak şu var. Yani iki binin altıncı ayında ve iki binin dokuzuncu ayında bir zarar açıklamışlar. E, bu zararları neye göre açıklamışlar? Buna iyi bakmak lazım. O yüzden faaliyet raporunu okumak yatırım yapmadan önce daha mantıklı olabilir Inveo için. Burada Vesbe var. Vesbe'nin de bilançosu bekleniyor. Özellikle Arçelik'in çok güzel bir bilanço açıklamasıyla ben bu F K'nın kesinlikle daha aşağı gelebilme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu anda on bir seviyelerinde, e, ama açıkladığı karla yedi sekiz seviyelerine gelirse daha uygun bir hale gelir tabii Vesbe. Bilançoyu takip ediyor olacağız zaten. E, burada Şişecam var. Şişecam için e, fena bir bilançosu yoktu. Şişecam'ın son çeyrekte yedi yüz kırk beş milyon bir bilançosu var. Ve bir önceki seneden de yaklaşık iki yüz milyonluk bir aslında net dönem karı artışı var. Faaliyet karında artış var. Finansal borçlarda azalma var. Yani fena değil aslında Şişecam pandemiye rağmen güzel ilerliyor bence. Aynı zamanda bugün şu haberi de okudum. Şişecam'ın genel müdürü dört yüz beş yüz milyon euroluk yanlış hatırlamıyorsam bir yatırım yapacağını da iletti. O yüzden Şişecam'ı da iyi bir şekilde takip etmek gerekiyor. Deva var, e, Koza Altın var. Halen uygun seviyede. E, Despeç var ve Avisa var. E, bunlar tabii net karını arttıranlar yıllık ilk filtremizdi. Şimdi filtrelerimizi biraz daha detaylandıracağız, ne çıkacak? E, burada yedi filtre ekledik. Bu sefer net karını arttıranlar yıllık, net karını arttıranlar çeyreklik, öz varlık, Brüt kar marjı, net kar marjını arttıranlar diye girdiğimizde burada Sabancı görüyoruz, Doğan Holding görüyoruz, Koç Holding görüyoruz. üç tane büyük şirket buraya kapak atmış. Arçelik'i görüyoruz, Aselsan'ı görüyoruz. E, Vestel Beyaz Eşya, Deva. Bu aynı zamanda F K'yı da on ikiden on altıya çektim. Biraz daha yukarı aldım. E, çünkü bazen çok büyüyen şirketler o seviyelere gelebiliyor. E, ama on altının üstü artık iyice can yakma riski potansiyeli barındırıyor bence. E, burada Pınaret var. Pınaret'in e, halen bilançosu gelmedi ama ben orada da iyi bir bilanço gelme e, potansiyeli olduğunu düşünüyorum Pınaret'in. O yüzden F K'sı buradan daha aşağılara inebilir. Alka var. Alka bildiğiniz üzere daha önceki videolarımızda incelemiştik. Yani yedi sekiz F K'larda falandı. Şimdi on üç F K'ya çıktı. Çok güzel prim yaptı gerçekten. Ee, onun dışında İsdemir var. Burada İsdemir bence güzel bir şirket. Ee, özellikle şimdi Ereğli ile karşılaştırıldığında hatta daha ucuz bir e, şeye sahip. Son bilançosu da fena değil. Şöyle bakmak istersek e, İsdemir'in e, bir milyar üç yüz elli üç milyonluk bir karı var. E, net dönem karı artmış. Esas faaliyet karı artmış. E, yani Ereğli ile kıyasladığımızda bence daha uygun seviyede ve finansal borçlarını çok ciddi azaltmış. E, İsdemir'i de bence takip etmek lazım. yüzde on verimlilikte de bir temettü açıkladılar. Yani gerçekten süper. Yatırımcılarına da bol kazançlar diliyorum. Şirket yönetimini de tebrik ederim. Coca-Cola var. Ee, onun dışında Türk Traktör var. Zaten Türk Traktör mükemmel bir bilanço açıkladı. Zaten çok yüksek kapatmış bu haftada. E, dört yüz on altı milyonluk bir kar var. Ve net dönem karı yedi kata yakın artmış e, geçen seneye göre. Yani tabii primini yaptı. Çok güzel prim yaptı. Ha, bundan sonra gider mi? Gidebilir ama bu kadar yüksek gideceğini düşünmüyorum. Yani şimdi beş kat on kat gibi bir miktarda ilerledi baktığınızda Türk Traktör geçtiğimiz senede. Esas faaliyet karı güzel artmış ama dediğim gibi yani yine artacaktır ama dikkatli olmak lazım. on dört F K'larda şu an. Bilançoları iyi takip etmek lazım. Güzel bir şirket. Yani kar marjları büyüyor. Çok da iyi bir temettü açıkladı bence. on üç on dört liralık gibi bir temettü verecek. Hayırlısı diyorum. Güzel gidiyor. İnşallah karlarını daha da büyütüp F K'sını daha aşağı çeker. Burada Ege Seramik var. Biraz pahalılaştı Ege Seramik aslında. on beş F K'ya sahip şu anda. Bilançonun gelmesi bekleniyor. İyi bilanço beklentisi olduğu için biraz yükseldi aslında. Otokar var. Ee, uzun süre sonra bilançosunu düşürdü. Aslında Otokar çok yüksek fiyatlardaydı. Otokar'a bakınca işte iki yüz doksan sekiz milyon bir karı var. Net dönem karı neredeyse iki kata yakın artmış. Ee, esas faaliyet karı güzel artmış. Ee, yüz seksen milyon kadar. Otokar da bu listemize girmiş. Ve Alkim var. Alka'nın e, abisi mi diyelim artık. E, burada ben açıkçası Alka'yı daha e, iyi buluyorum Alkim'le kıyasladığımızda. Çünkü ikisi de aslında aynı şirket gibi. Fakat burada F K'sı daha uygun ve temettüsü daha fazla genelde Alka'nın. O yüzden ben burada Alka'yı daha çok beğeniyorum açıkçası Alkim'e göre. Biraz daha Alkim pahalı seviyede. Evet, şimdi filtrelerimize göre araştırmalarımızı yaptık. Bir de e, iskontolu olabilecek şirketlere piyasa değeri defter değeri oranına göre hangi şirketler var onlara bakalım. Burada piyasa değeri defter değeri oranına göre bakınca burada T S K bir hata olmuş herhalde, sıfır seksenle birinci sırada yer alıyor ama aslında öyle değil. Normalde birinci sırada Halkbank var biliyorsunuz. Vakıfbank var, daha sonrasında İş C T R var.
E, bankalar geliyor. Yani bankalar hala istenilen seviyede değil e, fiyat anlamında. Birçok kişi de yatırım yaptı ve bekliyor aslında uzun süredir. Sabancı Holding var burada. Reysaş Gayrimenkul, Emlak Konut, işte Garanti, böyle listede bu şekilde gidiyor. Burada yine ben Alarko Gayrimenkul'ü seviyorum. Şişecam'ı seviyorum. Yani Şişecam e, güzel çünkü Alarko'nun da Şişecam'ın da hem F K'ları güzel hem de e, güzel şirketler. Karları daha e, sıcak geliyor bana açıkçası. Burada yine Anadolu Efes var. Anadolu Efes ama F K'sı on altı buçuk seviyelerinde. Yani burada da tabii bu şirketleri de değerlendirebilirsiniz ama burada benim baktığımda dediğim gibi Alarko ve Şişe, e, bir de Özak belki daha potansiyelli şirketler olabileceğini düşünüyorum. E, hayırlısı diyorum. Şubat'ın sonunda da yine e, tüm bilançoların da gelmesiyle e, yeni listelerimize de bakıyor olacağız. Zaten bu bilanço döneminde olduğu için böyle düzenli olarak bakmak istedim. Çünkü listeye girenler listeden çıkanlar olabiliyor. O yüzden e, bu dönemde biraz daha sık bakmak e, güzel oluyor. Yani ilerleyen zamanlarda aslında biraz daha iş yoğunluğunun durumuna göre siz de e, beğeniyorsanız e, mutlaka yorum yapın. E, bunu aslında haftalık da yapsak gerçekten faydalı olabilir, e, güzel olabilir. Haftalık olarak da ilerleyen zamanlarda belki düşünebiliriz. Yani çünkü bilançolar gel- gelince listede çok değişiklikler olabiliyor. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.